Sayın Bakanımızın açıklaması. Bugün tespit edilen 1632 yeni hasta var. Ağır hasta sayımız 1416. Ağır hasta sayımız durağan seyrediyor. Ağır hasta sayısını azaltmak elimizde. Tedbirlere birlikte uyarak virüsün önüne geçebiliriz. Birlikte başaracağız. Güvenin. 13 Ekim 2020. Bugünkü test sayısı 114.992. Hasta sayısı 1632. Vefat sayısı 62. İyileşen hasta sayısı 1314. Toplam test sayısı 11.846.342. Toplam hasta sayısı 338.779. Toplam vefat sayısı 8.957. Ağır hasta sayısı 1416. İyileşen hasta sayısı 296.972. Hastalardaki zatürre oranı bu hafta %5.9. Yatak doluluk oranı %48.7. Erişkin yoğun bakım doluluk oranı %65.4. Ventilatör doluluk oranı %32.7. Ortalama temaslı tespit süresi 7.6 saat. Florasyon oranı %99.4. Günlük test vaka oranı ise %1.42.